Dışlığı yok.
O daha orada
He. Kapıya doğru at. Aramaya.
Tamam şimdi orada bak.
Evet, burası Trabzon
Mevlüt'e gitti mi?
Şalpazarı, Geyikli,
Salpazarı Geyikli Mahallesi'nin
Konak Yanı Mezarlığı.
Konakyanı mezarlığındayız.
Neye gidiyor?
Burada benim kardeş, çok samimi bir kardeşimdi yani Osman. Bu annesi, bu babası, bu da komşusu. Ben Şebinkarahisar'dan geldim. Onun mezarına burada dua yaptım. Nur içinde yatsın. Çok iyi bir arkadaşımızdı. Ya kimin ne zaman öleceğini Cenab-ı Allah biliyor. Şimdi ben buraya ona ziyarete gelmişim. Anasına babasına ziyarete baslarına geldim de. Şimdi o benim ilahilerimi çok seviyordu da.
Çok sağ ol.
Şimdi burada ona ilahi çekimi yapacağım. Babası anası da dinleyecek. Hep ölecük, hep ölecük, bir gün ölümü görecük. Namazı terk ediyorsak cennete çok zor girecek. Namazı terk ediyorsak cennete çok zor girecek. İsrafil soru çalacak, güneş batıdan doğacak. Tüm insanlar yok olacak, hazırlıklı olmak gerek. Tüm insanlar yok olacak, hazırlıklı olmak gerek. Hep ölecek, hep ölecek. Bu insanlar hep ölecek. Bir gün kabire girecek. Namazını terk edenler cennete çok zor girecek. Namazını terk edenler cennete çok zor girecek. Bu dünyada çok önemli. İlle namaz, ille namaz. Namaz insanı yolda koymaz. Namazını terk edenler cennette yerini bulamaz. Namazını terk edenler cennette yerini bulamaz. Zor değil mi? Namaz kılmayana cennet yok. Kul hakkıyla gidenlere cennet yok. Bir de babadan, anadan beddua alanlara cennet yok değil mi amca?
Do. Alanlar. Cennet yok.
Doğru.
Heh, aynen.
Bize tutsana bize.
Bura Trabzon Şal Pazarı'nın Geyikli beldesinin ne şeyiydi?
Kabrine.
Geyikli Mahallesi.
Ha, Geyikli Mahallesi'ndeyiz şu anda.
Konak Yanı mezarlığı.
Tamam, tamam.
Oradayız. Osman Karagöz'ün üzerindeyiz yani.
Evet, Osman Karagöz Ankara'da o bizim Yeni Mahallenin Yakacık Mahallesi'nde 11 sene imamlık yaptı ve 49 yaşında vefat etti. Allah rahmet eylesin. Bu annesi, bu da babası.